Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapıyoruz. Bilişim ve teknoloji kategorimizin dördüncü videosu ile karşınızdayız. Sıradaki hissemiz Link Bilgisayar. Link Bilgisayar hissesine geçmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz ekranda da devamını gördüğünüz metnin tamamını okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar, Link Bilgisayar'ın grafiğini açtık. Grafiğe geçmeden önce hemen ne yapalım? Yeni bilançosu açıklanmış mı? Ona bir bakalım arkadaşlar. Link Bilgisayar hissemizin yeni bilançosu açıklanmış. O bilançoya göre konuşacak olursak daha sağlıklı ilerlemiş oluruz. Evet, hissemizin bilançosu geldi. Bilançosunu görüyorsunuz. Bir önceki çeyrekte arkadaşlar ne olmuş? Çok ciddi satışlarda bir artış meydana gelmişti. FAVÖK'te ve net kârda artışlar olmuştu ama şimdiki bilanço ise bir öncekine nazaran baya baya düşük durumda. Özellikle satışlar yarıya inmiş. Çeyreklik net kârda da yarıdan çok çok daha fazla bir düşüş durumu mevcut. Link Bilgisayar'ın diğer kısmına bakacak olursak arkadaşlar, son bilançosundan sonra hissemizin FK değerinin çok fazla yükselmiş olduğunu görüyoruz. FK değeri 10 rakamın üstünde olduğu zaman hissemiz pahalı fiyata, lot fiyatının pahalı olduğunu bize göstermekteydi. Bundan dolayı bir sıkıntı durumu oluşmuş. Hissemizde PD bölü DD değeri de biz bir rakamının altında beklerken burada 10 rakamını görmekteyiz. Bu da sıkıntılı bir durum. FD bölü FAVÖK değeri de sıkıntılı. Bundan dolayı hani yeni bilançonun hissemize olumlu bir etkisinin olma ihtimali biraz zayıf gibi. Buna rağmen ne olmuş? Hissemiz yeşil yakmış arkadaşlar. Ama endeksimiz de pozitifti. Endeks de pozitif olunca bu hissemizde hani yeşil yakabilmiş ama böyle alıp başını yukarıya gidecek bir pozisyonda değil. O pozisyonu zaten birkaç gün önce yapmış. Hissemiz nereye gelmiş? 11 günde %51 kar vermiş. Ama aynı gidişatı yapmasını şu anda beklemiyoruz. Ne zaman bekleyebiliriz? Buradaki FK değerini düşürdükten sonra bekleyebiliriz. Bunun için de bir miktar hissemizin düşmesi gerekmekte. Düzeltme yapması gerekmekte. Sonrasında ne olabilir? Tekrar yukarıya doğru yoluna devam edebilir. Nihayetinde hissemiz <coughs> kötü bir hisse değil arkadaşlar. Yıllık bazdaki verileri de gayet uygun. Çeyreklikteki verilerinde de aslında çok büyük bir sıkıntı yok. Nihayetinde zararı açıklamamış. Bu da bizim için yeterli. Ama dediğimiz gibi oradaki FK değeri şu an bizim için bir risk teşkil etmekte. O FK değeri olması gereken seviyelere düşecek olursa o zaman hissemizin önü açılacaktır diyebiliriz. Ve sıradaki hissemize geçelim mi? Geçmeden önce diğer verilere bir bakacak olursak, hani yıllıkta baktığımız veriler, buradaki veriler şurada net bir şekilde görülüyor. Kâra geçmiş, oran analizlerimiz pozitif durumdaymış. Ama işte endekse görece de pozitif performans sergilemişiz zaten. Yapacağımızı yapmışız. Bundan dolayı hani şu anda kısa vadede çok fazla bir beklentimiz yok. Link bilgisayardan dedik. Datagate bilgisayar hissemizin grafiğini bir çağıralım. Grafik gelirken bizde yeni bilanço gelmiş mi ona bir bakalım. Datagate 11 Mart'ta açıklamış ama yeni bilanço değil. Yeni bilanço olmadığı için eski grafik yapısına göre konuşacağız. Arkadaşlar hissemiz son birkaç günden beri hacimli hacimli, tavanlı tavanlı bir yükseliş içerisindeymiş. Bundan bir hafta önce bir kap haberi gelmiş olma ihtimali var. Kap haberi gelmediyse tahtacısı hissemizi alıp götürmüş yukarılara. Nihayetinde en büyük zirvesini de aşmış durumda. Bu saatten sonra nereye kadar gider bilinmez. Ne zaman riske girer? Bugünkü grafik için söyleyecek olursak 65 TL'nin altına düştüğü anda hissemizde bir risk oluşur. Düşmediği sürece de yönü hissemizin yukarıya. Al sinyali de zaten Nisan'ın 24'ünde gelmiş. Herhangi bir negatiflik hissemizde yok. Ama burada da neye bakabiliriz arkadaşlar? Hissemizin şimdi çok yükseldiği zamanlarda baktığımız şey yine bizim FK değeri. Hani haddinden fazla yükseliş gösterdiği zaman atıyorum FK'mız 50 oluyor, 150 oluyor, 250 oluyor. O zaman sıkıntı diyoruz, artık bir anda patlayabilir diyoruz. Şimdi açtık, FK değeri görünmüyor çünkü hissemizin zaten öz sermaye karlılığı yokmuş. Net kar büyüme oranı yokmuş. Öz sermaye karlılığı ekside hatta. Bundan dolayı sıkıntı zaten var. Hissemizde son birkaç sene içerisinde 2022 son bilanço dahil FK değeri görünmüyor. Yani öz sermaye karlılığını bir türlü düzeltememiş. RSI seviyesi 80'e dayanmış ki 70'te sat sinyali gelir. Bu hissemiz 80'e gelmiş. Her an bir düzeltme içerisine girme ihtimali var diyelim. Uyarımızı da yaptık. Hemen Despec bilgisayara geçelim. Despec bilgisayarın grafiği gelirken bakalım bilanço açıklamış mı? Bilanço gelmiş arkadaşlar. Hemen bilanço ışığında hissemiz nereye gidebilir onu söylemeye çalışalım.
Grafiğimiz gelmiş. Grafik şimdi 30 Nisan'dan bir gün sonra grafiği görüyorsunuz. Hacimli bir şekilde yükselişe girmiş. Demek ki bilançoda iyi bir şeyler yaşanmış arkadaşlar. Bakıyoruz. Yıllıkta bir ne var? Pozitife geçiş var. Özellikle net dönem karı eksi 24 binden artı 5 bine gitmiş. Bu nasıl olmuş? Bu çeyreklikteki düzelmelerle olmuş. Ardın sıra son 3 dönemden beri yukarıya doğru bir ivme mevcut. Ama hani çok büyük hacim var mı? Çok büyük hacim olmasa da hani 2,5 milyondan 5 milyona çıkış var. O da hiç de fena sayılmaz aslında. Ama keşke satışlarımız da yukarıya doğru gidişatını sürdürebilmiş olsaydı. Satışlarımız biraz sıkıntılı. Ama yıllıkta satış oranımız da gayet yerinde. Bundan dolayı neye bakıyoruz? Despec bilgisayarda açtık arkadaşlar. FK'yı 26 gördük. Biz ne bekliyorduk? 10 veya 10'un altında bekliyorduk. Pahalılık durumu oluşmuş mu? Oluşmuş. RSI seviyesi de 70'e yaklaşmış mı? Yaklaşmış. O zaman bundan çıkacak mana şu arkadaşlar. Hissemiz yükselişini sürdürebilir ama fazla değil. Mesela 58,51'e dokunur dokunmaz hissemizin aşağıya yönelme riski şu anda bulunuyor. Eğer dokunduktan sonra kırıp üstünde gün kapatıp yoluna devam edecek olursa o zaman FK değerini iyice artırmış olacak. Bunu yapmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Yani hissemizin tahtacısı gelirse istediği yere taşıyabilir. Biz mantıksal çerçevede konuşmaya çalışıyoruz. Ondan dolayı hissemizin hani çok uzun soluklu bir yükseliş içerisine girme ihtimalini zayıf görüyoruz dedik. INTEK yani İnnosa Teknoloji hissemizin grafiğini çağırdık arkadaşlar. Grafik gelirken bakalım son bilançosunu açıklamış mı? Son bilançosu hissemizin gelmemiş. Gelmediği için eski grafiğine göre bir konuşacak olursak hissemizin son zamanlardaki hatta son bir yıl içerisindeki en dip seviyesine hissemiz tekrar bir dokunmuş. 2 gün önce 390,73 seviyelerine kadar gelmiş ve son seans gününde endeksten de destek alarak bir yeşil yakmış, yukarıya yöneliş emaresi oluşturmuş. Ama kapandığı seviye biraz aşağıda kalmış arkadaşlar. Yukarıda kapanamamış. Bu hissemizden ne bekleriz? Bir saniye.
Evet, saatlerimiz 9.50'yi gösterirken telefonumuzun alarmı çaldı. Borsa açılmak üzereymiş. Biz de hızlandıralım. Şimdi gönül isterdi ki burada hissemiz biraz daha yukarılarda gün kapatabilsin. Bu hissemiz arkadaşlar 432 TL'nin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse yukarıya yöneliş emaresi oluşmuş olacak. Bunun haricinde de son zamanların bu sivri noktası kaçmış? 448,25. Onun üstünde de gün kapanışı yapabilirse artık yukarıya doğru bir yöneliş sağlamlaşmış olacak arkadaşlar. Ve Intek İnnosa Teknoloji hissemiz yine farklı bir hisse. Lot sayısı düşük olan bir hisse. Bundan dolayı 124 gün içerisinde hissemiz 7 kat yükselmiş. Bundan birkaç ay önce benzeri hareketleri yapabilecek kapasitede bir hisse dedik. Bu hissemiz de tabii şu anda bulunduğu yer bir bakalım FK değerine. Yani lot sayısı düşük olan hisselerde genelde FK değerine bakmak gerekiyor. FK değeri eğer cazipse o zaman hissemiz de cazip hale geliyor. Şimdi tahtacısı lot sayısı düşük olan hisseleri kolay bir şekilde yukarıya kaldırıp kolay bir şekilde aşağıya indirebiliyor. Ama yukarıya kaldırmak için de bir bahane arayışına girmek ister mi? Elbette girmek ister. Örneğin öz sermaye karlılığı yüksek olsun ister ki bu hissemizde öz sermaye karlılığı yüksek. Alım fırsatı da veriyor RSI 37'lerde 30'a yakın. Ama bir sıkıntı var. O sıkıntı da FK değeri 27'ymiş. Lot sayımız şu anda pahalı durumdaymış. O yüzden bizim hissemiz bir miktar daha düşse, hani özellikle 352'lere kadar bir düşse iyi olacak aslında. Ama ne yapar ne eder bilinmez. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Bir de onlarca video izlemek yerine arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Bizim katıl butonumuz var. Abone ol butonunun yanında. Oraya tıklıyorsunuz. Orada üyelere özel seviyeler, üyelere özel videolar seviyesi bulunmakta. O seviyeye abone olduğunuzda, üye olduğunuzda nokta atışı içerikli videolarımızı izleyebilirsiniz. Biz finansal yapısı çok iyi durumda olan hisselerimizin grafiklerini takip ediyoruz ve onlarda bir fırsat durumu oluştuğu zaman sizlerle bu kategori, bu katıl aboneliği içerisinde paylaşımlar yapıyoruz. Diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.